Partimizin şemsiyesi altında A K P iktidarını İstanbul'da son vermiş bulunmaktadır. Bir düşünün ki on saattir, on saattir İstanbul'da bir nokta iki sandıklık sonucu Anadolu Ajansı vermiyor ve bir yerlerden emir bekliyor. Oysa ki İstanbul'da ve dünyada Ekrem İmamoğlu'nun bileşenlerinin, Cumhuriyet Halk Partisi'nin İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni kazandığı insanların vicdanında, kamuoyunda açıktır.
Abla diğer türlü çevir. Diğer türlü çevir. Diğer türlü.
Böyle olunca da biliyorsunuz İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu her mitinginde, her konuşmasında şunu söylerdi. Biz İstanbul'u kazanacağız ama İstanbul'da on altı milyon insanı kucaklayacağız. Öyleyse kazandık doğru, sevinç gösterilerimiz doğru, gayet normal. Sevinç gösterilerimizi yaparken çevremize, insanlarımıza, normal kamu düzenine zarar vermeden sevgi gösterilerimizi yaptık. Biliyorsunuz burası Gazi Mahallesi. Şu anda sizin burada bulunmanızda Gazi Mahallesi'nin farkı her, her olayda, her yaşamın her alanında, her etkinlikte Gazi Mahallesi mutlaka sokakta olmuştur. Mutlaka. Böyle olunca da, böyle olunca da
Güneş açtı, güneş! Bahar geldi, bahar!
Vallahi kırk yıllık siyasetçiler gibi bir de su verdiler bana. Ama inanın ki sizin coşkunuz, sizin sevginiz İstanbul'da partimizin kazanması dünyanın bizim için en büyük mutluluğudur.
Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk!